Gergin uykulardan
Filistin için Ben de Varım etkinliği kapsamında Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde ezgi sanatçısı Kemal Faruk çocuklarla bir araya geldi.
sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gel.
Kemal Faruk, bilinen ezgilerden Kardan Aydınlık, Şehit Tahtında gibi birçok ezgiyi çocuklarla beraber söyledi.
Şehit tahtında Rabbe gülümser.
Aynı zamanda etkinlik hakkında konuşan sanatçı Faruk, Filistin'e destek mesajı verdi.
Aslında her birimizin ilgi alanı çeşitli meslekler. İşte kimi ressam, ben müzisyen veya hani farklı meslek dallarında sanatsal aktiviteler düzenleyen bizlere de bir vazife düşüyordu. Herkes işte kimi elinden geldiğince ürün almakla, almamakla boykot ederken bizler de madem Rabbimizin bize bahşettiği bu nimetler doğrultusunda yeteneklerimiz var, bu doğrultuda yeteneklerimizin zekatı babında, sadakası babında gençlerle bu etkinlik vesilesiyle buluşmuş olduk.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.